Fikret, Kiraz, kahvaltı hazır. Çocuklar kahvaltı hazır, hadi kalkın. Günaydın.
Günaydın.
Rahmet'e çayları koy oğlum.
Sütü nerede çocukların? Çocukların sütü vardı dolapta.
Unuttum, hemen getiriyorum.
Oo, senin dünyadan haberin yok ya.
Hadi çocuklar başlayın.
Hadi için bakayım mini bollar.
Yanık kokusu var. Ev mi yanık?
Ekmekleri unuttum. Yanık yerleri kazıyın. Öyle yiyin, bir şey olmaz.
Şükran.
Sen niye geldin Fikri?
Sana ne be, burası benim evim. İstediğim zaman gelirim, Allah Allah.
Yalnız artık burada ben oturuyorum. Senden de boşanıyorum. Yani öyle elini kolunu sallayarak benim mahreme girip çıkamazsın, söyleyeyim de.
Yerim senin mahremini. Ben senin hala resmi nikahlı kocanım be. <laughs> Mahrem bir şey.
Biz boşanıyoruz Fikri. Neresini anlamıyorsun acaba?
Boşanmıyoruz. Ben boşanmıyorum.
Ya bak saçma saçma konuşma. Ben kararımı verdim. Senden boşanıyorum, Muharrem'le evlenip İsmet'i de yanıma alıyorum. Bu kadar.
Alırsın sen. Vermiyorum oğlumu hiçbir yere.
Ne demek vermiyorum be? Benim oğlum o.
Ha tabii tabii, onu sen tek başına yaptın. Hatta babanın evinden getirdin. <laughs>
Fikri bak benim tepemin tasını attırma. Kötü kötü konuşturma beni.
Lan kötü kötü konuşsan ne olacak be? Ben oğlumu üvey babanın yanında büyüttürmeyeceğim, Allah Allah.
Hadi hazırla, bitti kahvaltı. Hadi. Kalk.
Allah Allah ya. Boşanacakmış da, evlenecekmiş de. Ulan sen mahkemeye ne diyeceksin ha? Babası kapı gibi ayakta. Hakim Bey, biz oğlumuzu alacağız Muharremciğimle baş başa evlenip büyüteceğiz. Be! Be! Ben oğlumu üvey babanın yanında büyüttürmem.
Fiko hadi oğlum, hadi.
İsmet senin oğlun değil Fikri.
Ne?
Babası sen değilsin.
Yok ya. Kimmiş İsmet'in babası?
İsmet gel. Gel İsmocuğum gel. Gel. Hadi giy ayakkabılarını. Bekleme. Fiko! Hadi.
Yoksa Şükran? Sen beni aldattın mı lan?
Fiko hadi.
Kimle lan? Şükran sen beni kimle aldattın? Kim lan o? Kim?
Kimse kim be? Kimse kim? Geçmiş zaman aklımda mı tutacağım ne?
Allah senin belanı versin. Sana harcadığım güne de seninle tanıştığım güne de lanet olsun lan, lanet olsun. Kim lan? Kim? Nasıl yaptın lan bunu bana?
Adam olsaydın da yaptırmasaydın o zaman. Çalışsaydın, para kazansaydın. Çocuklarının başında olsaydın, bana kocalık yapsaydın, adam olsaydın.
Asıl sen bana karılık yapsaydın. Eğer ben bu haldeysem senin yüzünden bu haldeyim.
Ne benim yüzümden be?
Kimden peydahladın lan? Kimden?
Al kimden peydahladıysan peydahladım, söylemiyorum.
Lan bunu bana nasıl yaparsın? Kim lan bu? Kim? Kim?
Kim Fikri üstüme gelme.
Ne demek üstüne gelme lan?
Allah belanı versin. Ay ne oluyor be?
Senin Allah belanı versin.
Allah belanı versin.
Ne oluyor? Mahallede çınlıyor sesiniz.
Abla İsmo babamın çocuğu değilmiş.
Ne?
Annem söyledi.
Ya siz ne konuşuyorsunuz çocukların yanında? Manyak mısınız? Hadi, hadi okula, hadi.
Hadi yürüyün hadi.
Rahmet sana da bravo, çıkarmamışsın çocukları.
Abla çıkartamadım ki.
Hadi.
Hadi yürü.
Sizle hesaplaşacağız sonra.
Abla.
Ablacığım.
Annemin dediği doğru mu?
Yani abla, İsmet bizim kardeşimiz sayılmıyor mu şimdi?
Ya sayılmaz olur mu ya? Aa. Ya siz inandınız mı ona ya? Babamı sinirlendirmek için söylüyor ya. Değil mi Rahmet? Anlatsana.
Tabii ya. Ya bunlar hep böyleydi. Birbirlerini sinirlendirmeye bayılıyor bunlar.
Evet. Siz bunları düşünmeyeceksiniz, tamam mı? Ha? Siz sadece okulunuzu düşünün. Hadi.
Abla.
Hı.
Sen hep Barış abinin evinde mi kalacaksın?
Yok ablacığım, geçici o.
O zaman bizim eve dönsene. Bak ne olur lütfen, sensiz hiç olmuyor.
Tamam ablacığım. Bu gece birlikte uyuruz, tamam mı?
Harbiden mi ya?
Hı.
Oh be abla. Ya yemin ediyorum evin hiç tadı yok sensiz.
Allah Allah, öyle mi diyorsun? Bir kere uğramadın yanıma.
Ya
Vallahi abla bizim evin direği sensin ya.
<laughs> İyi o zaman. Evin direği olarak emrediyorum herkes okula.
bak hemen komutayı nasıl ele alıyor.
Hı. Bir şey diyeceğim, bana bakın. Biz bir aileyiz. Tamam mı? Bizim kardeşliğimizi annemiz babamız belirlemiyor.
Ne olursa olsun biz kardeşiz. Anlaştık mı?
Tamam.
Anlaştıysak herkes okula hadi. Hadi. İsmaicığım, Tülay ablayı bırakayım mı seni ben? Ha? Evdeyse. Bir bakalım mı Tülay ablaya?
Gidelim.
Hadi gel.
Kim lan? Kim? Hadi söyle bakalım kimden peydahladın lan sen? Kim lan?
Fikri delirtme beni. Delirtme beni Fikri. Beni delirtip katil yapma. Defol git şuradan.
Vay be. Şükran'a bak be. Şükran biz seninle ne kavgalar ettik. Ne badireler atlattık lan. Demek bana bıçak çektiğin günü görmek de varmış kaderinde. Yazıklar olsun lan sana. Babalık testi yaptıracakmış bir de. Babası benim lan o kıvırcığın. Yaptır bakalım o testi de görelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.